Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni çıkan Udemy eğitimimiz hakkında konuşmak istiyorum. Çoğunuz biliyordu zaten, yayınlarda ve grupta paylaşımlarını yaptım. Neden Udemy eğitimi yayınladım, neden Udemy üzerinden eğitim veriyorum, biraz onlara bakalım. Arkadaşlar çoğunuzun da bildiği gibi bizim indikatörlerimiz aylık ücretlendirme ile kullanıcılarımıza veriliyor normalde. Bu da aylık 150 liraya tekabül eden bir ücret oluyor. Peki bunun sebebi ne? Zaten para kazandıran bir sistemi neden satıyoruz? Ve bunun gibi kafanızdaki bütün soruların cevabını Udemy eğitiminin tanıtım videosunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğitimi incelerken ücretsiz bir şekilde o tanıtım videosundan hepsini izleyebilirsiniz. Bütün kafanızdaki soruların cevabını o şekilde alabilirsiniz. Peki zaten YouTube üzerinden detaylı anlatım, videolandırma, içeriklendirme yapıyorken neden eğitim çıkarttım? Onu da hemen şu şekilde anlatayım. Çoğunuz biliyor, ben askere gidiyorum arkadaşlar ve rütbeli personel olarak gideceğim için ilk 3 ay boyunca sizlerle iletişim kuramayacağım. Ve normal aylık ücretlendirme ile kullanan kullanıcılarımız için de büyük bir sorun teşkil edecek bunlar. Kimse için aylık peşin para ya da yıllık 3 aylık peşin para isteme gibi bir durumum yok. Bunun için de bu Udemy eğitim paketini 250 TL'den satışa sundum. Bunun içerisinde neler var? 3 ay boyunca Rolin Long Pro ve Pro Plus indikatörlerine erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Ve onun dışında basit kodlama dersleri de veriyorum. Yine kütüphaneden vesaire gördüğünüz indikatörleri kendi çapınızda bota bağlamak isterseniz backtest için strateji artıları vesaire diye kodlama dersleri de veriyorum bunun içerisinde. Ve tüm bunların yanında sıfırdan hiçbir şey bilmeden bir insanın bile Binance vadeli testini çözmesinden tutun API oluşturmasına kadar Wunderbit ve Tricomas'ın arasındaki farklardan hepsine teker teker nasıl bot kurabileceğinize kadar bütün içerikleri çektim, özenle hazırladım. Uzun uzun videolar, uzun uzun anlatımlarla beraber ekstra yapılan bir güncelleme olursa onun da videosunu mutlaka eklemiş oluyorum zaten. Bu içeriklerin hepsini izleyerek hiç bilmeyen biri kendi botunu kurmuş olacak, çalıştırmış olacak, kazancını elde etmiş olacak arkadaşlar. Peki YouTube videolarımın altında paylaşmış olduğum ücretsiz olan indikatörleri ne olacak derseniz onlar için de şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Benim paylaşmış olduğum indikatörler şu anda normal ücretli kullanıcıların kullanabildiği şekilde. Yani o indikatörleri botunuza bağlayıp eğitim videolarını izleyerek çalıştırabiliyorsunuz normalde. Bu saatten sonra şöyle bir şey yapacağım. O ücretsiz indikatörler yine olduğu gibi kalacak. Sadece alarm kodlamalarını kaldıracağım. Yani bota bağlama özelliklerini kaldıracağım. Siz indikatörü yine backtest edip strateji testinden gelen sonuçlara göre değerlendirebileceksiniz. Eğer bota bağlamak isterseniz de Udemy'deki eğitimi alıp 3 ay boyunca iki indikatörü de kullanıp ona göre kazancınıza devam edebileceksiniz arkadaşlar.
Udemy eğitimi ile ilgili ekstra bir çekiliş videom da olacak arkadaşlar. Onunla ilgili de gerekli videoyu bu videodan sonra paylaşacağım sizler için. Eğer eğitim almak gibi bir düşünceniz olmasa bile lütfen linke tıklayıp o tanıtım videosunu izleyin ve gerçekten neyin nasıl olduğunu görmeye başlayın. Çünkü ben bu zamana kadar kanalımda hiçbir şekilde şu kadar para kazandım ya da şu üyemiz şu kadar para kazandı vesaire gibi bir konuşma asla yapmadım. Bu videoların, bu kanalın, bu kullanıcıların tek bir amacı var. O da herkesin kendi kazancını kendisinin görmesi. Yani ben burada şu şu kadar para kazandı, bu bu kadar para kazandı, ben işte böyle bir evde oturuyorum, böyle bir arabaya biniyorum diye insanları kesinlikle manipüle etmek istemiyorum arkadaşlar. Herkesin kazancı kendine. Herkes iyi bir kazanç elde edebiliyorsan bu iyi bir kazanç senindir. Zarar da edebilirsin. O da senin tecrüben olmuş olur. O konuda yani herkesin kazancı ve zararı kendisinedir arkadaşlar. İyi bir sistemimiz var. İyi de kazandırıyor. Bunun nedenini ve sonuçlarını görmek istiyorsanız Udemy eğitimine göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.